Köpeklere öğle yemeği hazırladık. Bunun içinde kasaptan aldık. Dalak, ciğer, gırtlak, boyun ne varsa doğradık, kaynattık. Bir de annem bir şeyler koymuş içine. Ne koydun anne?
Patates koydum, kabak koydum, patlıcan koydum. Bir avuç bulgur attım içine.
Oo. Bu da tozları, şu vitamin, mineral. Bu iştah açıcı damla. Bu da kas ve kemik geliştirici sıvı. Bunlardan koyacağız.
Afiyet olsun yavrulara.
Çeksene ana, şunlardan da dökeyim. Kas ve kemik geliştiriciden döküyoruz.
Oh mis mis. Afiyet olsun yavrulara.
Bunların üzerinde ölçüleri yazıyor da biz ikisine veriyoruz. Göz kararı alıştık artık. Siz de öyle ayarlarsınız. Bu arada bunları kasaptan ücretsiz aldım. Sıyırmışlar etmişler. Artık yani. Artık ama bunlar için değerli.
Çekmiyor Mert. Görüntü yok. Bu attığım ney Mert Bey?
Bu da toz. Ekstra vitamin, mineral, bir de protein. Proteini çok yok da vitamin oranı çok yüksek. Mineral. Kabak ile karıştırıyoruz. Tanıdık kasap varsa bu artıkları alın. Ücretsiz. En azından.
Bu arada kasabamıza da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun bizim köpekler için ayırıyor.
Gel. Gel kızım. Bulmuş gölge kendini. Yemiyorsun. Tamam mı? Sakın ben izin vermeden yemek yok. Gel buraya. Aferin kızım benim. Çok akıllı ya. Yani şerefsiz, asıl şerefsiz burada. Beraber mi yatıyorsunuz? Dur.
Kamerayı yalıyor ya. Dur. Gel. Hop bekle. Şşş. Otur. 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 Cina. Otur. Hayır. Otur. Aferin. Bak o da oturdu. Freya gel buraya. Gel kızım. Geç arkamdan. Geç. Gel buraya. Hadi al ye. Hadi hadi, sana bırakmayacak şimdi bak. Hadi ye. Al kızım. Cina. Şşş. Korkudan yiyemiyor. Hadi gel. Cina ye. Gel. El, yapma kızım. Niye korkutuyorsun? O da yesin. Hadi kalk. Kalk. Cina kalk. Hadi ye. Şşt. Ye kızım. Ben bunlara bir ayrı tabak yapayım. Bu dik dik bakıyor, o da korkudan yiyemiyor. Barıştırdım bunları, beraber şimdi yiyorlar. <laughs> Cina al. Bak. Gel. O sabah biraz çok yedi. Cina. Cina.
Bu Cina'nın kaç aylık olduğunu tahminen bilen var mı ya? Anlayan vardır Amerikan stafflardan. 3 aylık diye biliyorum da ben. Doberman da 7 aylık. Ye ye, korkma korkma, ye. Ye. Böyle kaynatma işlemi yaparken brokoli falan bulursanız markette satılıyor. Dondurulmuş poşetlerde. Onlardan kesin alın, atın içine. Brokoli çok iyi. En azından yavruyken vermeye çalışın. Şu tabağın besin değeri aşırı derecede yüksek. İlaçları saymayalım. Maliyeti de maliyeti yok gibi bir şey yani. Bir tane patates, bir tane kabak, bir iki avuç bulgur atmış annem. Diğerlerini de ücretsiz aldım yani. Akşam da bir kuru mama veririm, yeter onlara. Bugünkünü fazlasıyla aldılar.
Sabah 6-7 gibi kuru mama yemişlerdi. Şimdi bunu yediler. Akşam da yerler. Günde 3-4 öğün veriyoruz yani. Ha, yalama. Suratımı yaladı. Güzel yemek oldu mu ikisi de geliyorlar yalamaya. Teşekkür için. Hadi doydunuz mu? Afiyet olsun. Hadi görüşürüz.